Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir zaman aradan sonra Roblox Brookhaven'la karşınızdayım. Bugün Brookhaven'a gel yeni gelen güncellemeyi sizinle birlikte inceleyeceğiz. Ee, bu, bu ne lan? Ee, bugün işte Brookhaven'a güncelleme falan filan gelmiş. Kıyafetler gelmiş. Bu polis kıyafetleri vardı. Yani ben videosunu çekmedim ama bu yoktu. Summer Camp diye bir şey. Yeni ev gelmiş. Arkasında, arkamızda da Brookhaven yazıyor. Üf. Yeni ev gelmiş diye biliyorum. Ee, ee. Arkadaşlar kazıklandık. Hoşçakalın, bay bay. Tabii kazaklan... Kazak Tabii kazak. Tabii kazıklanmadık ama ev yok lan. Harbi ev yok. Vallahi billahi ev yok lan. Oğlum ev yok lan. Ev ahirete göçmüş. O zaman biz de yeni araba gelmiş mi ona bakarız. Tank gelmiş. Tank vardı diye hatırlıyorum. Bir gün, bir iki gün ya da bir iki hafta önce falan geldi. Bu nereden çıktı? Bir iki hafta önce falan geldi. Bakalım kıyafetler gelmiş mi? Saç falan gelmiş mi? Yok, bu gelmiş. Bu ne lan? Mısır kraliçesi. Bu ne? Kızılderili. Ha. Şimdi size bir Kızılderili tipi yapmak istiyorum izninizle. Hemen şöyle. Şöyle. Aynen öyle. Hemen şuradan güzel bir şey. Yok. Hayır. Evet, tam bir Kızılderiliyiz. Oyunu böyle oynayacağız arkadaşlar. Yeni şeyler gelmiş mi maskelere? Hayır.
Bu ne arıyor her sokakta? Bu çöp kutusu değil mi? Aynen. Ama eşya da olabilir. Çöp kutuları eklenmiş. Çevrecilik. Oha, o ne lan? Adam uçuyor oğlum. Hacker. What? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum. Hacker abi. Kardeşim sen asker değil misin lan? Adamı durdursana manyak herif. Bir dakika lan. Ateş edebiliyor muyuz bu tankla? Ateş edemiyorduk normalde. Bu bakayım. Ee, bakayım. Aha vallahi ateş edebiliyoruz da konumuz bir değil. Oğlum hacker nereye gitti lan? Dur, tankla onu bulmaya çalışacağız. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar yine oyun, araba gelmiş kesinlikle bak. Vallahi burada, evet. Allah'ım yarabbim. Evet, burada böyle bir kamyonumuz var. Çöp kamyonu. Ne? Oha. Yuh, bir dakika. Oha abi. Bir dakika lan. Yuh, ben bunu fark etmemiştim. Bir dakika. Oha. Lan senin evini koyacağın yere yemin ediyorum ya. Lan çöp alacağız burada. Oğlum. Senin evi koyacağın yere ya. Vallahi billahi. Heh, adam ol. Adam ol. Allah alırım çöpünü. Tamam hadi gidelim. Lan. Yolun ortasında bıraktık. Yo. Şurada ne varmış? Arkasını açabiliyor muyuz? Arkasını binebiliyoruz, binebiliyoruz lan. Fantazi yaşıyorum yemin ediyorum şeyle. Çöple. Başka çöp yok mu lan? Varmış. Uf, ben sevdim ya. Bu işte bayağı para var. Sevdim sevdim, nice. Evet arkadaşlar, pek bir şey gelmemiş herhalde. O yüzden ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.